Artom ekibi olarak ürettiğimiz TıkRenk projemiz, evsel atıkları ve plastiği eriterek ve kaynatarak boya pigmentlerine dönüştürebilen bir makinedir. Türkiye genelinde atıklar doğa için sorun oluşturuyor. Bizler de bunu yarara dönüştürmek istedik ve atıklarla sanat yapmak için boya üretme fikrini bulduk. Günümüz koşullarında boyayı daha ulaşılabilir hale getirmek istedik. Sele maruz kalan tarım ürünleri, evsel atıklar ve bazı plastik atıkları kullanıyoruz. İstenilen boya rengi için o renkteki butona basmanız yeterlidir. Güneş paneli sayesinde elektrik üretip bununla suda atıkları kaynatıyor ve boyaları elde ediyoruz. Makinemiz özellikle israfı azaltmak ve sanatseverleri renklerle buluşturmaya yönelik bir çalışmadır. Detaylı bilgiler. Projemiz için hangi atıkların ne renk olabileceğini düşündük. Plastik atıklar, şişe kapakları mavi kırmızı renkler, naylon poşetler renklerine göre, evsel atıklar, böğürtlen, lahana mavi renk, ahududu kırmızı, lahana pancar, kırmızı mor renkler, havuç, portakal, limon, soğan kabuğu sarı turuncu renkler, ıspanak, semizotu vesaire otlar yeşil. Ek olarak kağıt ve tebeşir renklerine göre bunları bu şekilde daha da çoğaltabiliriz. Normal boyaların nasıl yapıldığını araştırdık ve kullanılan malzemelere göre ne kullanacağımızı düşündük. Pet şişeleri reçine yerine kullanıyoruz ve pigment olarak kahve, yeşil bitkiler ile meyveler, çözücü olarak da su kullanıyoruz.
Artı yönleri. Atıkları kullanmak bu projeyle değer kazanarak doğamızın temiz kalmasına katkıda bulunabilir. Her atığın değerli olduğu fikri aşılanır. Maddi açıdan insanları rahat ettirir ve kolay hizmet eder. Bu makineyle toplum sanata daha yakın hisseder ve ilgi duyar. Eksi yönleri, boya üretimi malzemeye ve enerjiye göre hazırlanmasında zaman değişiklik gösterebilir. Halka açık alanda olduğu için zarar görme ya da hırsızlığa maruz kalma durumları olabilir.